En iyi eğitim programı adaylarımızı izleyelim. En iyi eğitim programı Üniversite Medya.
Sevgili izleyicilerimiz, bu haftada Üniversite Medya Programı'na efendim hoş geldiniz.
Evet. Ödülü vermek üzere İletişim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Zekeriya Uludağ'ı davet etmek istiyorum. Zekeriya Bey. Tabii.
Sayın Valim, rektörüm, hocalarım ve sevgili gençler merhabalar. Çok heyecanlandım. Çok keyifliyim. Şimdi Sayın Hocam herkes bir heyecandan dolayı hatırasını anlatıyor, paylaşıyor ya.
Buyurun siz anlatın.
Müsaade ederseniz bekleteceğim sizi ama çok kısa bir hikayemi anlatmak istiyorum.
Estağfurullah. Buyurun ben tutarım.
Canlı canlı yaşadığım 13 yıldır televizyon sektöründeyim. Çok heyecanlı bir yapım olduğu için çok hızlı konuşup çok eksik konuşuyorum. Sayın hocalarımın da hoşgörüsüne sığınaraktan anlatacağım. Bir gün Mardin'deyim. Mardin Belediye Başkanı, Mardin Kaymakamını ve unuttum. İkisi var. <laughs> Kaymakam Bey ve belediye başkanımız var. Çok güzel soruları hazırlamışım. Bana da dediler ki 5 soru sor, heyecanlısın. Sakın 5'in sorununda soru sorma. Hele yorum hiç yapma. Peki dedim. 5 soruyu sordum. İçimden de diyorum ki ilk daha 13 yıl önceki canlı yayınım. Çıktım dedim ki ay ne kadar güzel sordum dedim. Tam sayın kaymakamım çok teşekkür ederim diyeceğime, konuk olduğunuz için, yalnız bırakmadığınız için diyeceğime, sayın kaymağım dedim, çok teşekkür ederim. Tüm bürokratların da tabii hoşgörüsüne sığınarak anlattım. Kaymakam Bey'in gözleri gördüğümde böyle fal taşı gibi açılmış. <laughs> Şam şeytanı gibi bana bakıyordu. <laughs> Korktum, uzun süre Mardin'e gidemedim diyeceğim ama o kadar güzel bir dostluk da oldu ki aramızda. Allah'tan dinimizde hoşgörü var. Oradan manevra yaptım, kurtardım. <laughs>
Eşi yokmuş da ondan kurtarmışsınız.
Yok, estağfurullah.
Bir şey ekleyeyim, bir şey ekleyeyim. Kaymakam Bey de nasıldı biliyor musunuz? Esmer, kara kaşlı, kara gözlü. Hani kaymakla da hiç alakası yoktu bu arada. Efendim çok teşekkür ediyorum Sayın Hocam. Çok mutlu ettiniz. Çok teşekkür ediyorum. Layık olmaya çalışacağım. Tüm ekibim ve yapımcılarım adına alıyorum. Çok teşekkür ediyorum. Ve Sayın Rektörüm, en kısa zamanda programıma, canlı yayınıma bekliyorum. Arayı uzatmayalım. Söz mü? Çok teşekkür ediyorum Sayın Hocam. Sağ olun. Sayın Rektörüm, şahitler çok kalabalık ona göre. <laughs> Sağ olun.
Neşeniz daim olsun.